Alo.
Bir beyefendi hoş geldiniz Gaziantep'ten. Buyurun.
Abla ben size bir şey danışacağım. Bana yardımcı olur musunuz?
Hayır olsun, buyurun. Eğer yapabileceğimiz bir şey varsa.
Abla ben on dört senedir evliyim abla.
Evet.
Ya, aa, üç tane çocuğum var. Ben rahatsızlandım.
Evet.
Aa, hastanede tedavi oluyordum. Eşim bana bakmadı.
Geçmiş olsun.
Ee, kendisi ameliyat oldu. Ben kendine elimden geleni yaptım abla. Ben hastalanınca bana bakmadı. Bana annem baktı.
Ah canım.
Ondan sonra üç tane çocuğumu aldı, babası evine gitti. Çocuklarımı göstermiyor. Mahkeme kararı herhangi bir hiçbir şey yoktur abla. Mahkemeye git.
Peki, peki size bir şey soracağım. Yani hiçbir kadın huzurunu, yuvasını bozup gitmez.
Evet.
Niye gitti?
Şimdi şöyle abla, babası öldükten sonra evde büyük kalmadı.
Hı.
Aa, babası öldükten sonra zaten annesi de köyde tek olduğu için aa, ben hastalandım, bana bakmadı. Kardeşi geldi, dört gün kaldı. Ben dedim ben hastayım, komşular. Elimde kağıtlarım, her şeyim var. Hastanede tedavi oldum. Aa, ambulansa beni komşular kucağına bindirdi. Annem geldi hastanede baktı. Ya, ondan sonra çocuklarımı görmeye gidiyorum okula. Bana diyor ki jandarmanın kesin talimatı var, çocuklarını göremezsin diyor.
Ne diyor?
Mahkemeye gidiyorum. Elə bir
Jandarmanın kesin talimatı varmış. Siz peki mahkemeye başvurdunuz mu ayrılmak için?
kesinlikle kendileri dava açmış ama daha mahkemeye hiç çıkmadık. Mahkeme günü belirsiz. Bana çocuklarımı göstermediler. Ben çocuğumu almaya yanına gittim de benim üstüme de hatta şey verdiler ablam. Çocuğu kaçırı diyerekten. Ben şu anda bitmiş durumdayım evin içinde. Beni bir, şu anda da kandırıyorlar.
Vallahi bizim
Hey bekle, ha, şöyle yap böyle yap, çocukların gelecek dediklerini hepsini yapıyorum abla. Ee, bir sefer beni oynatıyorlar. Benden ha, devamlı bir şeyler istiyorlar. Şunu şöyle yaparsan çocukların gelir, şunu şöyle yaparsan çocuklar gelir. Ne yapıyorsam
Bir dakika, ne istiyorlar? Bir şeyler derken neyi kastediyorsunuz?
para herhalde.
ya çıkar karşılığında abla.
Ama ne istiyorlar?
Şunu ya mesela ha, bir çocuklarına köyde şu, yakacak yok, yakacak götür.
Para.
Ha, şunu götür. Çocuklar gelir. Ne yapıyorsam gelmiyor. Hatta hakimin karşısına çıktım.
Hı hı.
Yavraldım hakime.
Ha, evet.
Hakim dedi ki biz öyle bir yetki vermedik, sen çocuğunu görebilirsin.
E daha ne? Hemen git.
Göster, göstermiyorlar.
Al polisi yanına git. Al polisi yanına git.
Bu iş.
Jandarmayı al git. Hakkınsa senin öyle bir yazı da al o, mahkemeden. Bitti gitti. Sana çocuğunu göstermeyerek böyle bir kanun sen e, o, e, nedir derdin bilmiyorum.
Yani kesinleşmiş bir şey yoksa sizin de çocuğunuzu görmek hakkınız.
Abla hiç mahkemeye çıkmadım daha.
E git işte mahkemenin sonunda annesi baksa dahi e, haftanın belli günlerinde senin oradan alıp çocukları görüp sonra onları evine getirmen lazım.
Ben ama hala bu sorumun cevabını alamadım.
Yok, çocukcağız ne hastalığı varsa
Yani eşiniz niye kaçtı?
Şimdi kendisi bana bakmadı, kardeşi gibi kaldı.
bilmiyorum.
Ben de dedim ki ben hastayken bana bakmıyorsan iyi günde ne yanımda gezdin dedim.
Ha.
Her neyse böyle bir e, evliliği anlamakta zorluk çekiyorum. Evlenirken ne diyoruz? İyi günde kötü günde beraber olacağız diyoruz.
Hastalıkta, sağlıkta.
Birbirimizi, eksiklerimizi şöyle tamamlayacağız. Arasında da çocuklarımız olacak. Yine zavallı çocuklar oradan oraya, oradan oraya gördüğünüz gibi senle seni görmemeleri, senin, seni tenzih ediyorum lütfen yanlış anlama. Akli dengende herhangi bir şey olsa mesela diyorum mesela belki o zaman müsaade etmeyebilir doktorlar ya da kanun buna müsaade etmeyebilir hani çocuklara zarar verirsin diye. Ama anladığım kadarıyla gayet güzel konuşuyorsun. Bunların hepsini mahkeme olduğu zaman gidersin. Ben çocuklarım için ölüyorum, bitiyorum. İşte benim karım hangi sebeptense bana bakmadı. Neden benim evimden gitti? Neden beni mahkemeye verdi bilmiyorum dersin. Hakim de sorar, kadın senin önünde zaten anlatacak. Şunu yaptı, bunu yaptı, şu sebeple gittim. Bir kadın durup dururken evini, dediği gibi Nur Hanım'ın evini şunu bunu bırakıp da gitmez.
Terk etmez.
Ya seni sevmiyor ya dediğin gibi belki para uğruna evlendi. Şimdi paran yok, istemiyor. Ama sana bakmamasını e, hiç anlamış değilim. Bunu daha bir e, şeye çıkart. Yani açığa çıkart. Allah korusun, tövbe tövbe. Hani verem olursun ya da geçici bir hastalığın vardır. Ondan kaçmıştır. Belki diyorum ama bunların hiçbirisi sebep değil. Çocukları belki onun için vermiyordur. Ailesi bakıyor, kendi niye bakmıyor onları da bilmiyorum. Ama her halükarda böylesine radikal şeyler yapan bir kadınla evli kalmamakta yarar var. Boşanmadan evvel ısrarla isteyeceksin. Tamam, anneleri baksın ama ben haftada bir gün hiç olmazsa bir cumartesi ya da pazar mutlaka geleyim, çocuklarımı çıkarayım, yemeğe götüreyim, sinemaya götüreyim. Yani ne bileyim nerede yaşıyorsan bir şey yap yani çocuklara. Ama böyle bu şekilde olmaz. Tabii sen de neden ayrıldığını bilmeden de nasıl mahkemeye gideceksin onu da şaşıyorum. Yani bir karşılıklı konuşmak vardır. Şunu yaptın, bunu yaptın, şöyle hastalandın, bu işte şu bakımdan şöyle zararlı. Onun için çocukları vermiyoruz diyebilir. Ama bunlar onu haklı kılmaz. Karşılıklı konuş. Bize bir daha bağlanacak olursa Olursan diyeceksin ki şu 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 sebeplerden dolayı gitmiş, şu şu sebeplerden dolayı çocukları bana göstermiyor. Ben şimdi ne yapayım abla dersin.
Bir de yani çocukları bu arada böyle pimpon topu gibi atıp onu oraya atıyor, bu buraya atıyor.
Kullanıyorlar. Çok yazık.
Yani ben de boşandım.
Çok yazık.
Hani benim de bir çocuğum vardı.
Yok böyle bir şey.
Ee, ben de sinirlendiğim anlar olmadı ama o çocuğu ayrı tutun ya.
Çok ayıp ederler.
Kendi aranızda pimpon topu gibi ya çocuklarınızı kullanarak bir şey yapmayın.
Çocuğa çok yazık. Ah.
Allah aşkına yazık o çocuklara.
Çok üzgünüm.
Çünkü bir tarafta annesi, bir tarafta babası. Küçücük insanlar.
Nasıl ağlıyorlardır onlar.
Ya ne yap? Kime? Tabii canım.
Ah canım benim, ah canım. Evladım resmi yollardan ayrılma. İlk şeyin olduğu, duruşmanın olduğu zamanda hiç tatlı canını üzmeden hakime sor. Ayrılıyor benden bu kadın ama neden ayrıldığını bilmiyorum. Neymiş sebebi diye sor. O, o da söylesin. Herhalde vatan millet Sakarya ayrılıyorum diyecek hali yok.
Peki devam ediyoruz.